Arkadaşlar hepinize merhabalar diliyorum. Bu dersimizde e, dünyanın güneşin karşısındaki konumları, özel tarihleri olan Ekinoks ve Solstis tarihlerinden bahsedeceğiz. Şimdi şöyle e, şu köşeye yazalım. Aklınıza geldikçe bakarsınız arkadaşlar. Ekinoks demek ne demek? Ekinoks arkadaşlar gece gündüz eşitliğidir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. Gece gündüz eşitliği. Ondan sonra ne vardı? Solstis tarihleri vardır arkadaşlar. Solstis dediğimiz zaman da yaz ve kış gün dönümleri yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık. Arkadaşlarım, bunlar da yaz, kış gün dönümü olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz gün dönümü. Şimdi size bunlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz dünyanın güneşin karşısında izlediği bir yörünge vardı. Biz bu yörüngeye elipsoid yörünge ismini vermekteydik arkadaşlar. Elipsoid yörünge ismini veriyoruz. Ondan ziyade şöyle yeteri derecede dünyamızı çizelim arkadaşlar büyüklükte. Şu yirmi bir Haziran durumu olsun. Şuradan. Şu yirmi üç Eylül durumu olsun. Şu yirmi bir Aralık durumu olsun. Şu da yirmi bir Mart durumu olsun arkadaşlar. Hı. Biliyorsunuz şu şekilde dünyamız güneş etrafında elipsoid bir yörünge seyretmektedir. Saat ibresinin tersi yönünde saatte yüz sekiz bin kilometre hızla hareket etmekte. Dünyayı tam ortadan kesen çizgiye biz ne diyorduk? Ekvator arkadaşlar. Şurası bizim özel dönencemiz, özel enlemimiz yirmi üç derece yirmi yedi dakika yengeç dönencesi. Burası yine aynı yirmi üç derece yirmi yedi dakika oğlak dönencesi. Burası altmış altı derece otuz üç dakika kuzey kutup dairesi. Burası altmış altı derece otuz üç dakika güney kutup dairesi. Buralar zaten doksan derece kuzey kutup noktası ve doksan derece güney kutup noktası olarak karşımıza çıkmakta. Yine aynı şekilde arkadaşlar şurası ekvator, yengeç dönencesi, oğlak dönencesi, kuzey kutup dairesi, güney kutup dairesi, doksan derece kuzey kutup noktası ve doksan derece güney kutup noktasıdır diyoruz. Şurası arkadaşlar ekvator, yirmi üç derece yirmi dakika Yengeç dönencesi. yirmi üç derece yirmi dakika Oğlak dönencesi. Burası altmış altı otuz üç Kuzey Kutup Dairesi. Burası altmış altı derece otuz üç dakika Güney Kutup Güney Kutup Dairesi olarak karşımıza çıkar. Bunlar zaten kutup noktaları. Şurası ekvator, Yengeç dönencesi, Oğlak dönencesi, Kuzey Kutup Dairesi, Güney Kutup Dairesi, doksan derece kutup noktaları olarak karşımıza çıkar. Güneş küçük görünecek. Görünsün arkadaşlar. Burada amacımız özel tarihlerdeki e, meydana gelen oluşumları göstermek. Şu da güneş arkadaşlar, bizim güneşimiz. Hatta güneş gülümsesin bize. Böyle ağzını ee gülmüş ama olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da bizim güneşimiz. Şimdi öncelikle şunu bilelim arkadaşlar. Bu anlattıklarımız kuzey, kuzey yarımküre için geçerlidir. Ee, güney yarımkürede tam tersi meydana geliyor. Güneş ışınları yirmi bir Haziran tarihinde Yengeç dönencesine dik geldiği zaman ne yapar? Ee, kuzey yarımküre en uzun yazı yaşar arkadaşlar. Şey pardon, en uzun yaz diyorum. En uzun gündüzü yaşar arkadaşlar. En uzun gündüz, en kısa geceyi yaşar. yirmi bir Haziran tarihinden sonra şuraya da yazayım. yirmi bir Haziran, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül. yirmi üç Eylül'ün yirmi üç olma sebebi, iki gün gecikme sebebi neydi arkadaşlar? Dünyanın elipsoid yörüngesinden dolayı dünya güneşe uzak, Eylül ekinoksu iki gün gecikiyor. yirmi bir Aralık. Şu da yirmi bir Mart. Şimdi bakın. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik geldiği zaman kuzey yarımkürede arkadaşlar en uzun gündüz yaşanmaktadır, en kısa gece. yirmi bir Haziran tarihinden sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Ama hala nedir arkadaşlar? Gündüzler gecelerden uzundur. Ne zamana kadar devam eder? yirmi üç Eylül'e kadar. yirmi üç Eylül tarihinde güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelir ve gece gündüz eşitliği yaşanır. Dünyanın her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanmaktadır. yirmi üç Eylül'den sonra kuzey yarımkürede geceler uzamaya başlar. Mesela biz şu anda yirmi beş Eylül tarihindeyiz. Hani güneş ışınları dört günde bir derecelik açı yapıyor vesaire. E, artı nedir? E, kuzey yarımkürede geceler artık uzamaya başlıyor. Geceler daha uzun, gündüzler daha kısa arkadaşlar. Ne zamana kadar devam eder? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. yirmi bir Aralık'a kadar. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları Oğlak dönencesine dik geldiği zaman kuzey yarımkürede en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır arkadaşlar. yirmi bir Aralık tarihinden sonra ne olur? Kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar, geceler kısalmaya başlar. Ama hala e, Geceler gündüzlerden uzundur. Ne zamana kadar devam eder? yirmi bir Mart'a. yirmi bir Mart'ta gece gündüz eşitliği yaşanır. Güneş ışınları ekvatora dik geliyor arkadaşlar. yirmi bir Mart'tan sonra da geceler artık kısadır, gündüzler uza-, uzundur ve uzamaya başlar. Ne zamana kadar? yirmi bir Haziran tarihine kadar. Döngü bu şekilde devam eder. Şimdi yirmi bir Haziran. Arkadaşlar yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları buradaki yengeç dönencesine tam dik doksan derecelik açıyla geliyor. Aydınlanma çemberi dediğimiz çember, yani geceyle gündüzü birbirinden ayıran sınırdır. Aydınlanma çemberi şu şekilde kutup dairelerinden teğet geçer arkadaşlar. Hangi kutup dairesi? altmış altı otuz üç Kuzey Kutup Dairesi, altmış altı otuz üç Güney Kutup Dairesi. Aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçtikten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tarayacağız gece gündüz. Bakın kuzeye dik gelmiş, derslerimde de anlatıyorum, önceki derslerde de. Kuzeye dik geldiyse burası komple aydınlık olacak arkadaşlar. Burası karanlık. Taramamızı yapıyoruz. Şu taradığım alan ne diyoruz arkadaşlar? Gece olarak karşımıza çıkmaktadır. Taranan alan gece. Şimdi duruma bakalım. Bu tarih yirmi bir Haziran tarihi kuzey yarımkürenin orta kuşağında yaz başlangıcıdır arkadaşlar. Bakın mevsimler sadece orta kuşakta meydana gelir, tamam mı? Unutmayın. Kuzey yarımkürenin orta kuşağında yaz, güney yarımkürenin orta kuşağında ise kış başlangıcıdır. Yaz ve kış mevsimleri, işte yaz gün dönümü, kış gün dönümü, kuzey yarımkürede yaz başladı astronomik olarak arkadaşlar. E, aydınlanma çemberine bakıyoruz. Ne yaptı? Kutup dairelerinden e, teğet geçti. Arkadaşlar kuzey kutup dairesinde ne var? yirmi dört saat gündüz yaşanır. yirmi dört saat gündüz yaşanır. O zaman yirmi dört saat gecenin yaşanacağı yer neresidir? Güney kutup dairesi. Burada da yirmi dört saat e, gece yaşanır. yirmi dört saat gece yaşandı. Zaten kutup dairelerin özelliği neydi? Bir günün yirmi dört saat olarak yaşandığı son sınırlar olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın yirmi bir Haziran tarihinde burada niye yaz yaşanıyor? Çünkü eksen eğik olduğu için dünyanın kuzey tarafı güneşe dönük arkadaşlar. Özellikle bu dönence civarındaki karalarda ısınma fazla ve yaz özelliği yaşanır diyoruz arkadaşlar. Burada yazın karalar daha sıcaktır, alçak basınç alanı oluşturur. Denizler daha soğuktur, yüksek basınç alanı oluşturur diyoruz arkadaşlar. Ne yaptı? Gündüz süreleri kuzey yarımkürede arkadaşlar kuzeye doğru gittikçe gündüzler ne yapacak? Uzayacak.
Kuzeye doğru gittikçe gündüzler uzar diyoruz. O zaman ülkemizde A. Antalya, B. Samsun. Hangisinde gündüzler uzundur? Samsun'da. Hangisinde geceler uzundur? Antalya'da. Hangisinde geceler kısadır? Samsun. Hangisinde gündüzler kısadır? Antalya. Bu şekilde söyleyeceğiz. Kuzeye doğru gittikçe arkadaşlar gündüz süresi uzamaktadır diyoruz. Ee, mesela işte kırk derecenin evlerinde yaklaşık olarak on dört küsür saat, on beş saate yakın gündüz yaşanır. E, gece ne olacak? dokuz saat falan da gece yaşanacaktır diyoruz. E, bu tarihte arkadaşlar yirmi bir Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de Yengeç dönencesinin kuzeyindeki bütün noktalar güneş ışınlarını alabileceği en büyük açıyla almaktadır. Güneş ışınlarını alabilecekleri en büyük açıyla alır. Türkiye mesela ülkemiz. Ülkemizin konumu nedir dersek arkadaşlar, Türkiye şöyle şurada otuz altı ve kırk iki kuzey paralellerinde yer alsın. Zaten öyle. Burası Türkiye arkadaşlar. Şu alan Türkiye. Türkiye'de yani ülkemizde güneş ışınlarını alabileceği en büyük açıyla almaktadır. yetmiş üç küsür falan arkadaşlar. En büyük açıyla almaktadır diyoruz. Artı, artı yaz özelliği yaşanıyor. Hava ısınıyor. E, tabii ki bunu unutmayacağız. Yine gölge boyu en kısa olur arkadaşlar. Bakın. Alabileceği en büyük açıyla alması demek ne demek? Güneşin ufuk düzlemindeki yükseltisi fazla olacak demektir. Artı güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı daha az olacaktır. Eğik açı ne kadar az olursa, yani daha ne kadar büyük açıyla gelirse güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı o derece azalmaktadır diyoruz. O zaman ülkemize dahil olmak üzere Yengeç dönencesinin kuzeyindeki bütün yerler güneş ışınlarını alabileceği en büyük açıyla alır. Sıcaklıklar en fazladır. Efendime söyleyeyim, güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol kısalır, tutulma oranı azalır diyoruz. Ufuk düzlemindeki konumu da yükselmektedir diyoruz güneşin. E, Güney yarımküre içinde tam terstir arkadaşlar. Güney yarımküredeki noktalar güneş ışınlarını alabileceği en eğik açıyla, en küçük açıyla almaktadır diyoruz. Gölgeler burada daha uzundur arkadaşlar. Çünkü eğik açıyla aldığı için diye bilmekteyiz. yirmi bir Haziran'ın özelliği budur arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış başlangıcıdır. Güneş ışınları yengeç dönencesine tam dik geldiği için doksan derecelik açıyla yengeç dönencesine öğle vakti cismin gölgesi oluşmaz arkadaşlar. Öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz saat on iki sıfır sıfırda. Ha, şimdi Türkiye'de cisimlerin gölgesi oluşur mu? Ülkemizde her zaman cisimlerin gölgesi oluşur. Arkadaşlar Türkiye yengeç dönencesinin de dışında kaldığı için, kuzeyinde kaldığı için her zaman gölge oluşur. Ama en kısa olduğu tarih ne zamandır? yirmi bir Haziran tarihidir diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Gel gelelim yirmi üç Eylül tarihine. yirmi bir Haziran'dan sonra bak Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık artık güneş ışınları güneye doğru dik gelmeye başlıyor ve ne yapıyor arkadaşlar? yirmi üç Eylül tarihinde güneş ışınları ekvatora tam dik doksan derecelik açıyla gelmektedir. doksan derecelik açıyla geliyor. Dünyanın bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık olacak şekilde biz bunu gösterebiliriz. Farkındaysanız arkadaşlar ne oldu? Bu tarih yirmi üç Eylül tarihi dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliğinin yaşandığı tarihtir diyoruz. Ekinoks gece gündüz eşitliği vardır arkadaşlar. Güneş ışınları kutup noktaları şey aydınlanma çizgisi kutup noktalarından teğet geçtiği için bir tane araştırmacıyı kuzey kutup noktasına koysak buraya, bir tane de araştırmacıyı güney kutup noktasına koysak her iki kişi de güneş ışınlarını kutup noktalarından görebilmektedir. Loş eğik açıyla da olsa görebilmektedir diyoruz arkadaşlar. Bu tarihler kuzey yarımkürede sonbahar başlangıcıdır arkadaşlar. Kuzey yarımkürenin orta kuşağında sonbahar, güney yarımkürenin orta kuşağında ise ilkbahar başlangıcı olarak karşımıza çıkar. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi üç Eylül konumu ile ilgili olarak, yirmi üç Eylül ekinoksu ile ilgili olarak. Bu tarih kuzey yarımkürede arkadaşlar, kuzey yarımkürenin kuzey kutup noktasında altı ay gecenin başlangıcıdır. altı ay gece başlar. Güney kutup noktasında ise güney kutup noktasında ise ne diyoruz? altı ay gündüz başlangıcıdır diyoruz. Dünyanın her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Yani güneş doğduktan on iki saat sonra batar, battıktan on iki saat sonra doğar arkadaşlar. Aynı meridyen üzerindeki bütün noktalarda güneşi aynı anda e, göreceklerdir diyebilmekteyiz. Çünkü güneş tam doğudan doğup tam batıdan batmaktadır diyoruz yirmi üç Eylül durumunda da arkadaşlar. yirmi üç Eylül'den sonra he, şu da var bakın. Mesela şurası yengeç dönencesi. Arkadaşlar şurası oğlak dönencesi dedik. Şurada işte kırk derece ne olsun? Kuzey paraleli. kırk derece kuzey paraleli var. Şurada kırk derece güney paraleli var. Güneş ışınları buraya ekvatora doksan derecelik açıyla geldiği zaman hop doksan eksi kırk ne yapar? elli derecelik açı buraya yapar. elli derecelik açı da buraya yapacaktır. Tamam mı arkadaşlar? elli derecelik açı burada, elli derecelik açı burada. Yani e, bu yirmi üç Eylül durumunu, ekinoks durumunu eksen eğikliği olmasaydı, hani eksen eğikliği teorileri vardı işte on derece olsa ne olurdu, kırk derece olsa ne olurdu, hiç olmasa ne olurdu dersek, eksen eğikliği teorilerinden arkadaşlar eksen eğikliğinin olmadığı durum gibi düşünebilirsiniz. Ekvator sürekli sıcaktır. Kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azalmaktadır. O mantığa geliyor.
yirmi üç Eylül'den sonra gece gündüz eşit. Kuzey e, yarımkürede geceler artık uzundur ve uzamaya başlar. Gündüzler kısalmaya başlar. Ne zamana kadar devam eder? Gelir gelir gelir. yirmi bir Aralık tarihine kadar bu devam eder. yirmi bir Aralık tarihinde güneş ışınları arkadaşlar güney yarımküredeki Oğlak dönencesine tam dik doksan derecelik açıyla gelir ve artık kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanmaktadır. Gece süresi maksimuma ulaşır, gündüz süresi de minimuma iner arkadaşlar. Aydınlanma dairesi ya da aydınlanma çemberi kutup dairelerinden teğet geçmektedir. Şöyle bir teğet özelliği var ve kuzey kutup dairesinde yirmi dört saat gece, güney kutup dairesinde ise yirmi dört saat gündüzün başlangıcını e, yaşandığını görebilmekteyiz. Bu tarih güney yarımkürenin orta kuşağında yaz başlangıcı, arkadaşlar kuzey yarımkürenin orta kuşağında ise kış başlangıcıdır diyoruz. Kış astronomik olarak kış mevsimine girilmektedir diyebiliriz. Bu tarihte güneye doğru gidildikçe arkadaşlar gündüzler gündüzler güneye doğru gidildikçe uzamaktadır. O zaman ülkemizde A işte Hatay, B Trabzon. Hangisinde gündüzler daha uzundur? Hatay'da. Hangisinde geceler daha kısadır? Gündüz e, Hatay'da uzunsa geceler kısa olacak. Hangisinde geceler uzundur? Trabzon'da. Hangisinde e, gündüzler daha kısadır? Trabzon'da. Bu şekilde yani güneye doğru gittikçe arkadaşlar gündüz süresi uzamaktadır diyoruz. Yine bu tarihte Güney yarımkürede yengeç şey Oğlak dönencesinin güneyindeki bütün noktalar güneş ışınlarını alabileceği en büyük açıyla alır. Gölge boyu en kısa olur. Efendime söyleyeyim, güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı en azdır. Güneşin ufuk düzlemindeki yükseltisi en yüksek seviyeye gelmektedir diyoruz. Zaten güneş ışınları Oğlak dönencesine dik geldiği zaman yirmi bir Aralık tarihinde öğle vakti saat on iki sıfır sıfırda Oğlak dönencesi üzerindeki cismin gölgesi oluşmaz diyoruz arkadaşlar. Zaten ülkemizde de kış yaşanmaktadır. Kış başlangıcıdır. Astronomik olarak kış başlangıcıdır. Ee, geceler maksimum seviyeye ulaşmıştır gece uzunluğu. Gündüzler en kısa anını yaşamaktadır. Kuzey Kutup Dairesi'nde zaten arkadaşlar nedir? yirmi dört saat gece yaşanır. Güney Kutup Dairesi'nde de yirmi dört saat gündüzün yaşandığını söyleyebilmekteyiz. Daha sonra yirmi bir Aralık tarihinden sonra arkadaşlar geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Ama hala gece gündüzden daha uzundur. Ne zamana kadar devam eder? yirmi bir Mart tarihine kadar. yirmi bir Mart tarihinde güneş ışınları hop ekvatora dik açıyla gelir arkadaşlar. Ekvatora dik açıyla gelir. Aydınlanma çemberi yine kutup noktalarından teğet geçmektedir. Dünyanın bir yarısı karanlık, bir yarısı aydınlık olarak karşımıza çıkmaktadır. on iki saat gündüz, on iki saat gece diğer bir ekinoks tarihidir arkadaşlar. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül ekinoks, yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık tarihleri de solstis olarak karşımıza çıkar. yirmi bir Mart Kuzey Yarımkürenin orta kuşağında nedir arkadaşlar? İlkbahar başlangıcı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ben yazı yazmayı mı unuttum? Yo. İlkbahar. İlkbahar başlangıcı. Güney yarımkürenin orta kuşağında ise e, sonbahar. Sonbahar başlangıcı olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Güneş doğduktan on iki saat sonra batar, battıktan on iki saat sonra doğar. Dünyanın her yerinde on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Efendime söyleyeyim, güneş tam doğudan doğar, tam battan batar. İlkbahar kuzey yarımkürede başlangıcıdır astronomik olarak. Aynı zamanda ne demiştik biz? Kuzey kutup noktasında altı ay gece başlar dedik. Devam eder eder de nereye kadar? yirmi bir Mart'a kadar. yirmi bir Mart kuzey kutup noktasında altı ay gündüzün altı ay gündüz başlar arkadaşlar. Güney kutup noktasında ise arkadaşlar altı ay gece başlar diyoruz. altı ay gece başlar. Şu güneşin renkli şeyleri gözüme gözüme batıyor yahu. Güneş seni çirkin mi çizdik? Ay öyle mi oldun Güneş Hanım? Neden Güneş Hanım? Yani neden kadın? Erkek olabilir mi acaba? Olabilir, bilmiyoruz. Onun mitolojisine inmek lazım. Destanlara bakmak lazım. Ayı güneşi nasıl tasvir ediyorlar. Ama Orta Asya destanlarında ya da şeyde mitlerde, şamanizmde falan güneş kadın, ay erkek gibi öyle bir şey duymuştum ama bilmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yirmi bir Mart tarihinde e, güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor. doksan derecelik açıyla geliyor ve dünyanın bir yarısı aydınlık, bir yarısı karanlık, on iki saat gündüz, on iki saat gece, gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Kuzey kutup noktasında altı ay gündüz, güney kutup noktasında altı ay gece başlar diyebilmekteyiz. yirmi bir Mart tarihinden sonra arkadaşlar gündüzler artık uzundur ve uzamaya başlar, geceler kısalmaya başlar kuzey yarımkürede ve yirmi bir Haziran tarihine geldiği zamansa en uzun gündüz, en kısa geceyi yaşayacaktır ve yaz gün dönümü devam edecektir diyoruz. Dünyanın güneşin karşısındaki özel tarihleri e, bu şekilde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Bununla ilgili çok çeşitli sorular gelir, yorum soruları gelir, bilgi soruları gelir. Sizin burada ana konuyu şu anlattığımı kavrarsanız yapamayacağınız soru yok arkadaşlar. Kesinlikle yok. Zaten işte nedir? Ee, tutulma oranı en az dedik. Efendime söyleyeyim en fazla dedik. İşte eğik açıyla gelir. Gölge boyu en uzun, en kısa. Ne hangi tarihlerde en uzun, nerede en kısa. Bunlardan bahsettik. İşte yaz kış gün dönümlerinden bahsettik. İlkbahar, sonbahar gün dönümlerinden bahsettik. altı ay gece, altı ay gündüz başlangıçlarından bahsettik. Bu şekilde e, söyledik arkadaşlar. Eğer ki videoyu e, böyle özümseyerek dinlerseniz, anlarsanız bu konularla ilgili gelebilecek soruları yaparsanız olur, insanlık hali, soru kaçırabiliriz. Mümkün olduğu kadar tekrar o soruya dönmemiz lazım. Konu tekrar yapacağız arkadaşlar. Yap- yapamadığınız konu şey sorular olursa yollayın, elimizden geleni bu konuda yaparız.
Başka videolarda, başka derslerde görüşmek üzere diyorum. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın ki arkadaşlar başka e, geniş kitlelere ulaşabilelim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, iyi dersler diliyorum. Hepinize iyi günler arkadaşlar.